Bir düşün. bin dört yüz elli üç, bir oyun. Zorluk seviyesi Legendary. Karşında bin yıldır düşmeyen bir şehir. Ve herkes aynı taktiği denemiş. Hepsi kaybetmiş. Peki bu oyun nasıl kazanıldı? Bugün bin dört yüz elli üçü bir oyun gibi oynuyoruz. Oyunda herkes aynı silahları kullanıyordu. Ok, mancınık, kuşatma kulesi. Ama surlar için bunlar artık early game silahlarıydı. Fatih'in hamlesi. Yeni bir silah unlock edildi. Şahi topları. Bu silah oyunun dengesini bozdu. Surlar hasar almaya başladı. Düşman ilk defa gerçek damage yedi. Oyun terimiyle pay to win değil, brain to win. Oyun motoru şunu bekliyordu: Denizden saldıramazsan geri dönersin. Ama Fatih ne yaptı? Haritanın dışını kullandı. Gemileri karadan yürüttü. Bu tam anlamıyla bir speedrun glitch. Sonuç. Düşman panikledi. Savunma planı çöktü. Moral barı düştü. Bunun gibi daha fazla video için abone olun.